Deniz kaplumbağaları 120 milyon yıldır dünya üzerinde var olan fosil canlılar olarak geçiyor. Türkiye'de koruma çalışma deniz kaplumbağaları üzerinde 88'ler gibi başlamış. Biz de burada gönüllülük esası üzerinde araziye çıkarak kaplumbağa izlerinden yuvaların yerlerini tespit edip işaretlemeler yapıyoruz ve verilerini tutuyoruz.
İlk kez bir deniz kaplumbağasını 12 yaşında İztuzu plajında gördüm. O zamandan beri böyle bir projede yer almak benim çocukluk hayalimdi. Geçen sene sosyal medya üzerinden Ekolojik Araştırmalar Derneği'nin Antalya'daki çalışmalarını görünce hemen başvurumu yaptım ve kabulümü aldım.
I was searching for volunteer work in generally, and then I found the organization called Volunteer World, and so there I was searching for wildlife and something in the nature and with animals, and then I will find this place here in Turkey, and so I went here.
Deniz kaplumbağaları antik sayılabilecek canlılar. Dinozorlarla beraber dünyamızda yaşamış canlılar. Çok mistik bir olay. Bu kadar uzun süredir burada olmaları, bu kadar uzun süredir bu ekosistemin bir parçası olmaları ve dünya için yararlı bir şey yapmaları. Çünkü bütün canlıların dünyada bir nişi var. Ve onların nişi de çok özel. Ekolojik dengeyi sağlamak için çok özel. İlk deniz kaplumbağasını yuvalarken gördüğümde çok farklı hissetmiştim. Çok özel bir ana tanık olduğumu hissetmiştim. Çünkü benden çok daha kadim, bizden çok daha kadim bir hayvanın hala neslini devam ettirmeye çalışmasını görmek, bütün zorluklara, bütün çıkarttığımız, yarattığımız zorluklara rağmen bana çok farklı ve özel hissettirmişti.
Ben bu kadar işin içinde olacağımızı düşünmemiştim. Arazide aktif olabileceğimizi düşünmemiştim. Arazilere gerçekten çıkıp arazide yapılabilecek her şeyi kendimiz yapabiliyoruz. Şu an yumurtlama evresindeler. Bir kaplumbağa karaya çıktıktan sonra, yumurtladıktan sonra o yumurtaların bulunması, işaretlenmesi, kayda geçirilmesi adına yapılabilecek her şeyi biliyorum ve yapıyorum. O yüzden uygulama adına gerçekten beklentilerimi fazlasıyla karşıladı.
Eski gönüllüyüm aslında. 9 yıl sonra böyle bir proje için tekrardan davet almak benim için çok heyecan vericiydi. Daha da yeni işe girmiştim. Biraz da kızdım onlara. Neden önceden haber vermediniz diye. Burada yapmış olduğumuz çalışma 24 metre uzunluğunda konteyner bir alan. Aslında kamp alanı için oldukça önemli de bir yerleşim alanı diyebilirim. Biz de bu alana bir katkı olarak boş yüzeyi renklendiriyoruz. Bunu yaparken de yapılan çalışmayı görselleştirip belki buraya misafir olarak gelen insanların yaşadıkları bölgeye dair bir gerçeklikle karşılaşmalarına vesile olmayı amaçlıyoruz. Bu proje adına biraz destek olabilmek, 9 yıl önce bende açmış oldukları ufka bir katkı sağlayabilmek benim için çok kıymetli.
Yumurtanın içine bakarak evrelerini anlamaya çalışıyorduk.
Late evresi dediğimiz ileri safha. Bunu nereden anlıyoruz? Bakın şurada yumurtanın olduğu kısımda kanlanma var. Bu embriyo kesesi. Bakın burada hayvan var direkt, görüyor musunuz? Görmeyen var mı? Çok net bir şekilde belli oluyor. Kafası, karapas kısmı, renklenme. Bakın üyelerin oluşumuna kadar gelmiş. Minimum 15-20 güne kalmaz bu kaplumbağa yavrudan, yani oluşsaydı, devam etseydi çıkıp denize gidebilirdi. Fakat bu sefer bir predasyona denk geldiği için yok oluyor. Formda da onu yazıyoruz.
Yaz sezonu boyunca sabahın 4'ünde kalkıp gece 2'lere 3'lere kadar çalışmak çok büyük bir disiplin gerektiriyor. Özellikle 20 yaşında bir öğrenci için. Bir ekiple 7/24 bir arada olduğum bir ekiple ortak çalışmak çok zor. Ve bunun kazanılması lazım 20 yaşların başında özellikle. Çünkü hiçbir çalışma hayatı yok, ev hayatından uzaklaşmışsın ve bu senin hayatta kalabilme sürecin için kazanman gereken bir nitelik olması gerekiyor artık.
120 milyon yıldır yaşıyorsa bu hayvanlar, biz 4 milyon yıldır yaşıyoruz. Bunların nesli tehlikeye girdiyse kendimize hesap sormamız lazım.